Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir e, şey vereceğiz. G T A vereceğim. G T A Anox ismi. Direkt R A R dosyası buradan R A R dosyasını vereceğim size. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu direkt masa üstüne veya herhangi bir yere sürükleyin. Kendi G T A'nızı siliyorsunuz ki M T A'yı açtığınız zaman şöyle göstereyim size. Kendi dosyanızı, kendi G T A'nızı silin. M T A'yı açınca M T A size diyecek ki G T A'yı seç. G T A buradan geliyorsunuz. Kendi G T A'nızı silin bak. Kendi G T A'nızı sildikten sonra benim R A R'ımı buraya attıktan sonra, tamam mı? Masa üstünde benimki değil mi? G T A Anox. Masa üstüne geliyorum. Masa üstüne tıkladım şuradan. Geldim şuradan G T A Anox'u seçtim. Şimdi oyuna gireceğiz. Size moddan, e, ufak bir bahsedeceğim. Silah sıkma efekti, duman efekti, e, yol modu, tabi F P S düşürmüyor bunlar arkadaşlar. Silah modları, birbirinden güzel silah modları. Arkadaşlar şimdi default sunucuya girdim. E, kendi açtım. E, şimdi buradan A K kırk yedi şeyimize bakalım isterseniz, modumuza ve, e, silah ateşine bakıyoruz hemen hızlıca şu şekilde. E, M dördümüzü alalım bir de M dördümüzü göstereyim. Zaten diğer silahları gösterdim. Shotgun'ı da göstereyim. Shotgun çok güzel arkadaşlar. E, bir de shotgun sırtınızda durduğunu düşünün şu şekilde. on numara bir şey. E, hatta silah göster ekleyebilirim de neyse. E, e, M dördümüz var. Bakın M dördümüz on numara. Kan efektini göstereceğim size beyler. Bu da kan efektimiz. E, mesela bir oyuncuya karşı geldiğiniz zaman şu şekilde sıkacaksınız. E, adamdan böyle kan atacak. E, zaten ateş efektimiz çok güzel. Ateş efekti sayesinde daha isabetli vurabilirsiniz adamları. Şimdi şöyle bir şey yapalım isterseniz. Buradan, e, bir tane araç oluşturacağım size. Aracın, e, parlaklığını falan göstereceğim. Nasıl di- Şöyle bakar mısınız duman efektine? Onun dışında size hemen araca binip şeyi göstereyim. Aracın arkasındaki dumana bakın. Şöyle gidince bakın arkasından duman atıyor. Onu da görüyorsunuz. Kısaca bu mod sizin oyununuzu daha kaliteli bir hale getirecek. Oyununuz daha kaliteli olacak, daha eğlenceli olacak. Şimdi roleplay sunucusuna geçelim. E, roleplay sunucusunda, e, silah modlarına vesaire bakacağız birlikte. E, araçlara bakacağız. Arkadaşlar şu an roleplay sunucusundayım. A K'miz şu şekilde. Güzel bir A K'miz var. Ee, onun dışında aracımızı getirelim. Ee, şeyimize de bakalım isterseniz. M P beş modumuza falan bakacağız. Araç getir sekiz yedi yüz yirmi altı.
Ee, şöyle e, Deagle modumuza bakacağım. Bakın Deagle'ımız şu şekilde. Ee, M P beşimizi göstereyim hemen hızlıca size. M P beşimiz şu şekilde. M P beş şu şekilde. Pompalıya baksanıza.
Tamam A B L.
on numara. Arkadaşlar tek yapmanız gereken, geliyorsunuz Discord'uma. Abone S S kısmına bir S S atın. Botumuz zaten size otomatikman verecek. Hiç beklemeye falan gerek yok. Botumuz size verecek. Rolü aldıktan sonra dilediğiniz gibi indirip kullanabilirsiniz. İsterseniz modpack'e başka bir şeyler de kurabilirsiniz ama zaten on numara.